Kafamı şeyle karıştırdı. Hakikaten yani dünyada savaş varken Panama kanalı falan filan acaba girer mi işin içine diye orada karıştırdım kafamı.
Özür dilerim abi.
Ben size en başında dedim ama kanmayın dedim. Böyle gözüktüğü gibi değil dedim. Hepimize sallar ama çok fena.
Ya nasıl sinsi ya?
Çok.
Ya abi geçtiğimiz zamanlarda bir oyunda kendi yazıyor mesela, örnek veriyorum, bir şey söylüyor, tamam mı? Okuyucu Buse'ydi galiba, okuduğu anda aa oğlum çok mantıklı ya falan filan yapıyor. Kendi yazdığına.
Kim yazdıysa çok iyi yazmış falan diyor böyle bir.
Evet yani böyle inanılmaz.
Abi ben oyunculuk eğitimi de aldım bu arada.
Oyunculuk eğitimi ben. Abi,
Arada kullanıyorum bu yeteneklerimi.
bu oyunculuk değil oğlum, bu şerefsizlik. <laughs> Anladın, bununla oyunculukla alakası yok.
Bayağı bildiğin dolandırıcılık.
Aynen öyle.
Dümencilik bu, dümencilik en hafifinden.
Nitelikli ya. <laughs> Oyunculuk diyor nitelikli.
Manipülatör ya.
Ama oyunculuk da bir kandırma sanatıdır sonuçta ya yani.
Oyunculuk kandırma değil, ikna etme sanatıdır. Ha.
Seninki o değil. İkna ol buna.
Seninki dolandırıcılık oğlum.
Seninki
Sanat manat değil seninki.
<laughs> Nitelik.